Bu videoda, satranç bilmeden satranç hakkında nasıl üfürülür, nasıl sallanır, nasıl destekli atılır, dinleyenler sizi nasıl en büyük satranç ustası zanneder, bunları konuşuyoruz. Bu rehberden maksimum yarar sağlamanız için öncelikle satranç oyununun kurallarını bilmenizde fayda var. Bu bir satranç dersi olmadığı için biz bu kurallara girmiyoruz. Siz yine de güvendiğiniz bir kişiden bu kuralları mutlaka sorup öğrenin. Özellikle geçerken alma ve rok kurallarını doğru anladığınıza emin olun. Aman dikkat edin. Anlatacak kişi satrancı bu videodan öğrenmiş biri olmasın. Satranç blöfçüsü olmak bir yandan kolay, diğer yandan çok zordur. Çünkü satranç birçok açıdan futbola benzer. Maçın herhangi bir anında tahtaya ya da sahaya baktığınızda kimin atak yaptığını ve kimin savunma durumunda olduğunu anlamak çoğu kez kolaydır. Çoğu kez. Ancak gözünüzün önünde olup bitenin bütün inceliklerini anlamak epey deneyim ister. Ayrıca bir yorumcu olaya aha topu dikip vurdular gol oldu şeklinde yaklaşırken bir diğeri 1950'den beri tutulan istatistik veriye göre bu mesafelerden rüzgara karşı sol ayakla kullanılan atışların kaleyi bulma ihtimali %3 civarında. Yani bu gol için bahar aylarının ilk mucizesi diyebiliriz yorumunu getirebilir. Elbette ikinci yorumcu daha çok satacaktır. Sonuç olarak ortaya her düzeyden futbol otoritesi çıktığı gibi, her düzeyden satranç otoritesi de vardır. Ne yani? Bu kadar rahat atılıp tutulabilecek bir mecranın boş kalacağını mı sanmıştınız? Bu saflığın nedeni nedir? Yoksa siz de mi satranççısınız? Bu alanda başarılı olmak istiyorsanız altın kanunu bir an için bile aklınızdan çıkarmamalısınız. Asla satranç oynama. Kimse bir futbol yorumcusunun önüne topu atıp hadi bakalım, madem bu kadar biliyorsun vur şu topa, görelim, demez. Oysa satranç blöfçüsü için, bir anda elinde portatif bir satranç takımıyla, hiç yoktan beliriveren bir rakip tehlikesi her zaman mevcuttur. Satranç kulübüne ya da kahveye devam etmeye başlayan satranç heveslisi, oyunun kendinden önce jargonunu kapar ve kısa süre içinde iyi kötü bir satranç blöfçüsüne dönüşür. Oysa aynı adam satranç tahtası başına oturduğunda, tecrübeli bir göz, daha adamın taşları tutma şeklinden satrançla ilgi düzeyini anlayabilir ve adamın notunu anında verir. Bu nedenle satranç oynamamak için sağlam bir bahaneniz olması hayati öneme sahiptir. Örneğin şu bahanenin çok işe yaradığı görülmüştür. 20 yıl kadar önce oynadığım son satranç partisinde bir an kendimi kaybedip, ahşap satranç altlığını rakibe kolye yaptım. Bu bahane, karşıdaki kişinin bilinçaltına aman diyeyim, bu adam tahtayı benim de kafama geçirir mesajını verir ve böylece çok etkilidir. Siz de buna benzer bir bahane bulun ve hep aynı bahaneyi kullanmaya dikkat edin. Çünkü çoğu satranççıda fil hafızası vardır. Ve ilk olarak 15 yıl önce anlattığınız bir hikayeyi daha sonra farklı anlatırsanız yakayı ele vermeniz çok büyük ihtimaldir.
Blöfçünün satranç alanında sahtekarlığının ortaya çıkmaması hususunda işini zorlaştıran bir diğer olgu da, reyting yani kuvvet derecesi listeleridir. Resmi turnuvalara katılan bir satranççıya, en geç ikinci turnuva sonunda bir kuvvet derecesi verilir. Bu derece, rakiplerin reyting ortalaması ve o rakiplere karşı alınan neticeler baz alınarak hesaplanır. Bu bilgi aslında kişinin özel hayatının en mahrem bölümünde saklanmalıdır ve bu bilgiyi açıklamak suç olmalıdır. Çünkü bu veriye bakarak sizin aslında palavracının teki olduğunuz hemen anlaşılacaktır. Ancak ve maalesef bu veri şimdi kamuya açıktır. Çabucak bir internet sorgusuyla bulunabilir. Satranç oynamama bahaneniz sağlamsa bu durum sizin için sorun teşkil etmeyecektir. 20 yıldır oynamıyorum be adam. Ne reytingi? Size yönelen bu saldırıyı bir yol atlattıktan sonra artık bu reyting meselesi bu kez sizin elinizde bir silaha dönüşür ve söylediklerinizin doğruluğunu sınamaya kalkan cüretkar terbiyesize bu kez siz kahredici biçimde sorarsınız. Reytinginiz kaç sizin? Bu soruya alacağınız yanıt önemlidir. Eğer duyduğunuz sayı 1600'ün altındaysa meydan sizindir. İstediğiniz gibi atıp tutabilirsiniz. 1800 üstü bir şey duyarsanız, çok temkinli konuşmanızda fayda vardır. 2000 üstü bir reyting söylenirse, muhtemelen sert biriyle konuşuyorsunuzdur. Bu durumda onu dinleyin ve bol keseden sallamayı aklınızdan bile geçirmeyin. O adamın satrançtan ne kadar iyi anladığını anlamış olmanız da, satranç bilginizin ortaya çıkması ve saygı uyandırmanız açısından yeterlidir. Yeri gelmişken, satrançta reyting yanında bir de unvanlar vardır. Bu unvanlar belirli bir reytingi tutturmanın yanında, turnuvalarda alınan başarılara yani normlara göre verilir. Diğer kriterlerle birlikte, reyting büyüktür 2500 durumu bir büyük ustayı tarif eder. Siz de bir büyük ustadan söz ederken GM demelisiniz. Alternatif olarak Grandmaster ya da Grossmeister de havalıdır. Rating büyüktür 2400 uluslararası usta, rating büyüktür 2300 ise FIDE ustasına denk bir oyun gücünü anlatır. FIDE, Uluslararası Satranç Federasyonu demek. Siz her zaman Fédération Internationale des Échecs şeklindeki Fransızca açılımını kullanın ve eşekle ilgili şakalar yapmaya çalışanlara çok pis aşağılayıcı bakışlar fırlatın. Sloganı da Gens una sumus yani biz bir aileyiz. Söylemeye gerek yok ama siz Gens una sumus formunu tercih edeceksiniz ve anlamını soran olursa yanıt olarak imalı imalı gülümseyeceksiniz. FIDE'nin reyting sistemi ELO olarak anılır. Bu sistemi Arpad Elo isimli bir profesör geliştirmiştir. Bu ismi ezberleyin. Bunun yanında yerel federasyonlar da kendi reyting sistemlerini kullanırlar. Bizdeki yerel reytinge UKD yani Ulusal Kuvvet Derecesi denir. Genellikle ELO öncelikli tutulur. Bu yüzden reyting sorusunu ELO'n kaç şeklinde sormak da iyidir.
Satranç camiası üyeleri genellikle birbirlerini, çoğunlukla ismen dahi olsa tanırlar.
Kendi kendimize yani bizi bilen bilirdi. O yeri bilmeyen oraya gelmezdi.
Size şu kişiyi tanıyor musun, bu kişiyi tanıyor musun soruları mutlaka yönelecektir. Siz o kişileri elbette tanımıyorsunuz. Bu durumda yapmanız gereken, ben onları tanımam ama onlar beni tanır demektir. Böylesi bir ego patlaması, sizin mahir bir satranççı olduğunuz konusunda tüm şüpheleri silecek ve herkesi ikna etmeye yetecektir. Blöf yaparken dikkat edilecek bir diğer husus. Asla doğrudan hamle söylemeyin. At F3 oynasa iyiymiş derseniz kesin bir ifadede bulunmuş ve bir tartışmaya zemin hazırlamış olursunuz. Çünkü söylediğiniz her hamle analiz edilerek iyi ya da kötü olduğu bulunabilir. Siz satranççı olmadığınıza göre muhtemelen kötü bir hamle söyleyeceksiniz. Ayrıca siz mutlak otoritesiniz. Kimse sizle tartışmaya cesaret edememelidir. Bu nedenle mutlaka muğlak ve soyut konuşmaya dikkat edin. At F3 oynasa yerine at hangarda duruyor. Artık bir yerden o atı oyuna sokması lazım dediğinizde hem satranç bilginizi tüm ağırlığıyla ortaya koymuş olursunuz, hem de kimse çıkıp yok abi, atı oyuna sokmaya gerek yok diyemez. Hitap tarzı da ayrı önem arz eder. Zayıf satranççı olduğunu sezdiğiniz birine, yaşı kaç olursa olsun mutlaka genç diye hitap etmelisiniz. Yapılan bir yoruma karşı şimdi genç diye başlamak kahredicidir. Gerekli kavramlar ve jargon. 1. Geçerken alma, en passant şeklinde yazıp, kısaltması EPP. En passant şeklinde okuyacaksınız. Zinhar geçerken alma demeyeceksiniz ve yanlış yerde kullanmamak için ne olduğunu biliyor olmalısınız. Bir kez kavrandıktan sonra her türlü muğlak ve şiirsel ifade içinde gideri vardır ve süksesi büyüktür. 2. Taş kesmek. Rakipten bir taş alırken karşılığında bir taşınızı vermek. Taş değişmek çok yerinde ancak çok amatörce bir ifadedir. Siz her zaman taş kesmek diyeceksiniz. Örnek, beyaz filleri niye kestiler ki durup dururken? Taş kesmek alternatifi olarak kırışmak da kullanılabilir. 3. Oyunun evreleri. Bir satranç partisi genellikle 3 evreden oluşur. Açılış, oyun ortası ve oyun sonu. Açılış taşların oyuna girdiği evredir. Oyun ortası, çeşitli manevraların yapıldığı, karşılıklı olarak kılıçların çekildiği bölümü, oyun sonu ise taşların kesilip oyunun nihayete yaklaştığı evreyi anlatır. Satrançta istisna olmayan tek prensip, her prensibin istisna olduğudur. Örneğin hemen her durumda açılışta aynı taşla birden fazla hamle yapmak iyi değildir. Ancak bazı durumlarda aynı taşla dolaşıp durmak en iyi seçenek de olabilir. Birçok oyunda daha açılış evresinde taşlar kesilip, Oyun ortası atlanarak oyun sonuna geçildiği gibi, birçok başka oyunda oyun ortasında bir mat konumuyla bitebilir. Yine de üst düzey satrançta en yaygın görüleni, oyunun oyun sonunda bitmesidir. Daha pratik bir yaklaşımla, taşlar henüz başlangıç konumuna yakınsa oyun henüz açılış evresindedir. Tam aksine, tahtadaki taşların sayısı iyice azalmışsa da artık oyun sonuna geçilmiş demektir. Tahtadaki konum bu ikisine de benzemiyorsa, bilin ki o zaman da oyun ortası oynanıyordur. 4. Feda. En can alıcı kavramlardan biri. Bir amaç uğruna, görece yüksek değerli bir taşı, düşük değerli bir rakip taşla kırışmak ya da bedava vermek. Örneğin filinizi rakibin piyonuyla değişiyorsanız, filinizi feda etmiş olursunuz. Bunlar biraz karışık kavramlar. Boş verin, zaten sizi bu kadarı ilgilendirmez. Bilmeniz gereken, eğer yapılan feda oyunu kazandırmışsa, bu oldukça etkileyici bir şeydir. Aynı zamanda kahramanca bir şeydir de. Çünkü işin sonunda, taş geriden oyunu kaybetme ihtimali de vardır. Fedalar her zaman seyirci toplar. Kaleyi fil ya da atla kırışmaya ise kalite fedası denir. Ancak gerçek bir satranççı, sizi kastetmiyorum, asla feda yapmak demez. En çok kullanılan fiiller çakmak, vurmak, geçirmek ve patlatmaktır. Örnek, kalite patlatırsa parti bitiyor ya da atı patlatmak için daha ne bekliyor? Bu ifadeleri, baktığınızda hiçbir şey anlamadığınız ve karşınızdakinin de anlamadığına kanaat getirdiğiniz konumlarda kullanmak bilhassa faydalıdır. 5. Tahtanın bölümleri. Merkez. Tahtanın ortasındaki 4 kare. Merkez hakimiyeti kavramında geçer. Bunun dışında sizin için pratik bir önemi yoktur. Bir oyunun açılış evresine bakıyorsanız merkez hakimiyeti ya da merkezde piyon yoksa uzaktan merkez kontrolü diyeceksiniz ve susacak, uzatmayacaksınız. Şah kanadı ve vezir kanadı. Adları üstlerinde. Başlangıçta tahtanın beyaza göre sağ ve siyaha göre sol yarısı şah kanadı, diğeri vezir kanadıdır. Taraflardan birinin bir kanatta saldırmakta olduğunu olur da fark edebilirseniz, mutlaka rakip kanattan geliyor, merkezden yarma yapmak lazım cümlesini kurmalısınız. 6. Açık konum versus kapalı konum. Konum karşılıklı piyonlarla kilitlenmişse, fili hemen rakibin atıyla tokuşması lazım. Kilitlenmemişse fili iyi. Fili kırışmaması lazım deyin. Gerisini bilmenize gerek yok. 7. Ters renkli filler. Siz daima aksi suratlı filler olarak söyleyin. Her iki tarafın birer fili kalmış ve bu fillerin biri beyaz, diğeri siyah karelerde ise oyun sonunda konum çoğu durumda eşit olacaktır. Buna bağlı olarak adam saldırıyor ama aksi suratlı fillere de kaldı. Mat olmasa bile oyun sonunda berabere ya da remi, cepte cümlesi işinizi görecektir. Bunların haricinde zaten gayet iyi kavradığınız gibi bir kavramın argo karşılığı varsa mutlaka onu kullanmalısınız. Örneğin at bir kareye gitmez, o kareye oturur. Oyuncular taşı boşa koymaz, taş uyur.
Rakip yenilmez, zımbalanır. Parti terk edilmez, dökülür. Taş düşmez, bade olur. Yıldırım, hızlı parti, oynanmaz, demet atılır. Tuvalette büyük ihtiyaç giderilmez, büyük rok yapılır. Başka birçok örnek de mevcut olmakla beraber, amacımız kafanızı gereksiz bilgiyle doldurmak değildir ve bu kadarı size yetecektir. İsterseniz burada kendi yaratıcılığınızı da devreye sokabilirsiniz. Bu basit kurallar iyi kavrandıktan sonra, kendinizi üstad satranççı olarak satmamanız için hiçbir neden yoktur. Önemli kişiler. Arpad Elo ismini ezberleyin diye size eziyet etmek için söylemedim. Her öykü, içinde gerçekten bir parça bulundurduğu sürece dinleyici bulur. Sizin satranç blöfünüz için de böyle isimler gerekiyor. Carlsen'i, Kasparov'u, hatta son zamanlarda Ediz Gürel ve Yağız Kaan Erdoğmuş'u herkesin duymuşluğu var. Ama bir Fevzi Baba'yı bilmek, saydığım herkesin bildiği isimlere göre çok daha büyük etki bırakır. Fevzi Baba hakkında ayrı bir video hazırlıyorum. Dünya ve Türkiye'deki önemli oyuncular ve milli takım oyuncularını Wikipedia'dan bulabilirsiniz. Ben size özellikle Türk satranç tarihindeki ve günümüzdeki niş isimleri veriyorum. Bunlar elbette listenin tamamı değil, pragmatik gerekçelerle ve özenle seçilmiş isimler. Bu isimleri kullanarak gençlerin kafalarını başarıyla ütüleyebilirsiniz. Ahmet Tevfik Yücesoy, İSD 1943'ün kurucu başkanı. Doğan Günsav 1917-2013 yılları arasında yaşamış satranç oyuncusu ve mimar. Ülkemizdeki ilk satranç köşesi yazarı. Mübin Boysan, 1914-1989, Türk satranç oyuncusu ve gemi yüksek mühendisi. Türkiye Satranç Federasyonu'nun kurucu yönetim kurulu üyesi. Uluslararası satranç hakemliği yapmış ilk Türk. Naci San, 1923-2013, Ankara'da üç kuşak satranççının sevip saydığı, bir dönem boyunca Ankara'daki tartışmasız en iyi satranççı. Artık kendinizi çok büyük satranç ustası olarak satmak için gereken tüm donanıma sahipsiniz. İlk denemeler başarısız olabilir. Olsun, yılmayın. Günün birinde tüm dünya sizi bir satranç ustası olarak alkışlayacaktır. Böylece bu videonun da sonuna geldik. İçeriğin daha güzele giderek devamı için lütfen kanala abone olun ve yorumlarınızı, eleştirilerinizi de eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.